Yapay zeka artık günlük hayatımızın tam ortasında. Öneri almak, resim oluşturmak, çeviri yapmak, hatta kod yazmak için bile ChatGPT gibi yapay zeka araçlarını kullanıyoruz. Peki merak ettiniz mi? Bu araçlar nasıl yapılıyor? Genellikle bu araçları yapmak için TensorFlow veya PyTorch kütüphaneleri kullanılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunlardan hangisi daha iyi? İki kütüphane de harika ama ikisinin de artıları ve eksileri var. Öğrenilmesi kolay ve uçtan uca proje yapmak daha kolay olduğu için endüstride genellikle TensorFlow kullanılır. Diğer taraftan daha Pythonic ve daha esnek olduğu için akademik çalışmalarda çoğunlukla PyTorch tercih edilir. Derin öğrenmeye yeni başlıyorsanız benim tavsiyem TensorFlow öğrenmeniz. Zaten derin öğrenme projeleri yaptıkça iki kütüphaneyi de muhtemelen öğreneceksiniz. Bu derste yapay zeka için en fazla kullanılan TensorFlow kütüphanesini ele alacağız. Ve derin öğrenme analizleri için TensorFlow'un gücünü göreceğiz. Hadi öncelikle TensorFlow nedir bakalım. TensorFlow açık kaynak kodlu, uçtan uca makine öğrenmesi projelerinizi yapabileceğiniz bir framework'tür. TensorFlow bir kütüphaneden daha fazlasıdır. Veri ön işleme, model kurma ve modeli servis etme gibi birçok proje adımınızı bu framework ile yapabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, derin öğrenme modelleri kurmak zordur. Birçok matematiksel işlem ve kod yazmak gerekir. İşte derin öğrenmede TensorFlow bir oyun değiştirici oldu ve kompleks matematiksel işlemlerden ve yüzlerce satır kod yazmaktan araştırmacıları kurtardı. TensorFlow'u Google Beyin takımı geliştirdi. Google bu arkadaşı arama motoru, öneri sistemleri ve Cloud Speech gibi birçok servis için kullandı. iki bin on beş yılında açık kaynaklı hale getirdi. Teşekkürler Google. TensorFlow ile resim sınıflandırma, doğal dil işleme, öneri sistemleri ve zaman serileri tahmini gibi birçok makine öğrenmesi projesi yapabilirsiniz. TensorFlow, Python'da sayısal işlemler yapmak için kullanılan NumPy'ye çok benzer. Ama NumPy'dan en büyük farkı G P U desteği olmasıdır. G P U'lar üzerinde matematiksel işlemleri daha hızlı yapabilirsiniz. TensorFlow'un projelerinizi kolaylaştıran birçok A P I vardır. Bunlardan en önemlisi tabii ki Keras'tır. Keras daha önce ayrı bir kütüphaneydi. iki bin on dokuz yılında TensorFlow iki ile bu kütüphane TensorFlow'da gömülü bir A P I oldu. Veri yükleme ve veri ön işleme için diğer A P I'ler T F nokta data ve T F nokta I O'dur. Ayrıca resim ön işleme için T F nokta image ve signal işleme için T F nokta signal A P I'leri vardır. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu A P I'lerin hepsini öğrenmenize gerek yok. Birçok derin öğrenme projeleriniz için Keras ve Data A P I'si yeter. Peki TensorFlow matematiksel işlemleri nasıl hızlı yapıyor? Bunun sebebi bu arkadaş bilgisayar diline yakın olan C plus dilinde yazılmıştır. Fakat bu framework'ü Python, Java, Swift, R gibi diğer diller ile de kullanabilirsiniz. Hatta modellerinizi direkt tarayıcıda çalıştırmak için TensorFlow J S'ten de faydalanabilirsiniz. Harika değil mi? Background'unuz ne olursa olsun TensorFlow size çeşitli seçenekler sunuyor. Size sadece öğrenmek kalıyor. Tamam, kısaca TensorFlow nedir baktık. En iyi öğrenme tabii ki yaparak öğrenmedir, değil mi? Şimdi kollarımızı sıvayalım, işin mutfağına girelim ve kodlama yaparak ellerimizi kirletelim. TensorFlow'u kendi bilgisayarınızda kurabilirsiniz. Ama bu arkadaşı bilgisayarınıza yüklemeden Colab ile kullanabilirsiniz. Colab, Google'ın sunduğu bir bulut hizmetidir. Şanslıyız ki TensorFlow Colab'de yüklüdür. Colab açmak için colab nokta research nokta google nokta com adresine gitmeniz yeterli. Bu arkadaşla çalışmak için sadece yapmanız gereken import etmektir. Hadi TensorFlow'u T F kısaltmasıyla import edelim. Import TensorFlow as T F. Şimdi bu arkadaşın yüklü versiyonuna bakalım. Print yazdıktan sonra T F alt tire alt tire version alt tire alt tire. Gördüğünüz gibi TensorFlow'un yüklü versiyonu karşımıza geldi. Zamanla bu versiyon değişir. Ama bu derse yazacağım kodlar çoğunlukla değişmeyecektir. Bu videoda kullanacağım notebook'un linkini incelemeniz için açıklamalara bırakırım. Herhangi bir değişiklik olursa notebook'u güncellerim. Yazacağım kodları kendinizin çalıştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Tamam, TensorFlow'u import ettik ve versiyonuna baktık. TensorFlow'un derinlerine inmemiz için her şey hazır. TensorFlow, tensörler denen veri yapısı etrafında döner. Bu tensörler bir işlemden bir işleme akarak giderler. Zaten TensorFlow'un ismi de buradan gelir. Yapay zeka projeleri yapmak için TensorFlow kavramını anlamanız önemlidir. Bu veri yapısını verileri barındıran bir konteyner olarak düşünebilirsiniz. Aslında bir tensör bir NumPy dizisine çok benzer. Bu arkadaşı kısaca çok boyutlu bir dizi olarak düşünebilirsiniz. Ama tensör kırk iki gibi basit bir sayıyı da tutar. Bir tensör sıfır boyutlu da olabilir, çok boyutlu da olabilir. Şanslıyız ki derin öğrenme projelerinde genellikle tensörleri kendiniz oluşturmazsınız. T F nokta data veya T F nokta i o gibi veri ön işleme araçları ile verileri okuturken otomatik olarak veriler tensörlere çevrilir. Şimdi tensörlerle nasıl çalışılır bakalım. Örneğin sıfır boyutlu bir tensör oluşturalım. Bunun için constant metodunu kullanabiliriz. Scalar isminde bir değişken alıyorum. T F nokta constant metodunu yazıyorum. Daha sonra içerisine üç yazıyorum. Ardından bu değişkeni ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi üç değerinde ve boyutu sıfır olan bir tensör oluşturmuş olduk. Bu tensörün boyutunu ndim metodu ile görebiliriz. Scalar yazıp ndim metodunu kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi karşımıza sıfır geldi. Unutmayın arkadaşlar, yalnız bir sayı içeren tensöre scalar denir. Sayıların bir dizisine ise vektör denir. Vektör aslında bir boyutlu tensördür. Unutmayın, tensörlerle çalışırken bir boyuta bir eksen denir. Hatta boyut için rank terimi de kullanılabilir. Bir rank bir eksen demektir. Hadi şimdi bir vektör oluşturalım. Vektör yazdıktan sonra tf nokta constant yazıyorum ve köşeli parantez içerisinde bir iki yazıyorum. Ardından bu vektörü ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi vektör ekrana yazıldı. Hadi bu vektörün boyutuna bakalım. Bunun için ndim kullanıyorum. Karşımıza bir sonucu geldi. Yani vektörümüzün boyutu bir. İsterseniz bir matris de oluşturabilirsiniz. Bunun için matris isminde bir değişken alıyorum ve ardından constant metodunu yazıyorum ve içerisine iki tane köşeli parantez açıp bir virgül iki yazıyorum. Daha sonra diğer bir köşeli parantez kullanıp üç virgül dört yazıyorum. Ardından bu matrisi ekrana yazdıralım. Tamam, matrisimiz ekrana yazıldı. Şimdi bunun boyutuna bakalım. Hangi attribute'u kullanıyorduk? Ndim. Gördüğünüz gibi karşımıza iki sonucu geldi. Ön tanımlı olarak tam sayı değerler için veri tipi int otuz iki, ondalıklı tensörler için veri tipi float otuz iki'dir. Unutmayın, bu sayı yani bit ne kadar yüksekse bilgisayarınızda sayı o kadar yer kaplar. Hızlı hesaplamalar için genellikle float otuz iki kullanılır. Örneğin MNIST veri setini inceleyelim. Önce MNIST fonksiyonunu import edelim. From TensorFlow yazdıktan sonra keras nokta datasets yazıp MNIST fonksiyonu çağıralım. Şimdi bu fonksiyonu kullanarak eğitim ve test verilerini oluşturalım. Train images, train labels, test images, test labels yazdıktan sonra MNIST metodunu yazıyorum ve load data metodunu çağırıyorum. Şimdi eğitim verisinin boyutuna bakalım. Train images yazıp ndim attribute'unu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi eğitim verisinin boyutu üç olarak ekrana yazıldı. Hadi bu değişkenin shape'ini görelim. Train images yazdıktan sonra shape attribute'unu çağırıyorum. Gördüğünüz gibi değişken üç boyutlu. Bunun anlamı eğitim girdi setinde yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz boyutlarında altmış bin resim var. Hadi bu resimlerin veri tipine bakalım.
Train images yazdıktan sonra dtype attribute'unu çağırıyorum. Veri seti üç ranklı ve sekiz bitli verilerden oluşuyor. Kısaca sıfır boyutlu tensöre scalar, bir boyutlu tensöre vektör, iki boyutlu tensöre matris denir. Genel olarak tensör n boyutlu dizilerdir. Tamam, tensör nedir ve basitçe nasıl oluşturulur gördük. Şimdi devam edelim ve variable metodu ile nasıl tensör oluşturulur inceleyelim. Variable aynen constant metodu gibi kullanılır. Bu iki yöntem arasındaki fark, constant ile oluşturduğumuz tensör immutable yani değiştirilemezken variable ile oluşturduğumuz tensör mutable yani değiştirilebilir. Bunu göstermek için hadi iki tane tensör oluşturalım. V eşittir dedikten sonra tf nokta variable metodunu çağırıyorum ve içerisine bir iki yazıyorum. Ardından c eşittir dedikten sonra bu sefer constant metodunu çağırıyorum ve içerisine yine bir virgül iki yazıyorum. Hadi bu tensörleri ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi iki tensörümüz oluştu. Şimdi assign metodu ile V tensöründeki ilk değeri değiştirelim. Öncelikle ilk değere ulaşıyorum. Daha sonra assign metodunu yazıyorum ve daha sonra bu değeri yedi ile değiştirmek istiyorum. Ardından V'yi ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi ilk değer bir iken yedi oldu. Şimdi C'yi değiştirmeye çalışalım. Bu kodu kopyalıyorum. Aşağı kısmına yapıştırıyorum. V yerine C yazıp daha sonra C'yi ekrana yazdırmak istiyorum. Şimdi bir hata mesajı alacağız. Gördüğünüz gibi hata mesajı geldi. Yani C tensörünü constant metoduyla oluşturduğumuz için bu tensördeki elemanları değiştiremedik. Sabit olarak kaldı. C ekrana yazdığımız zaman bir, iki değerleri karşımıza geldi. Tamam. Variable ile nasıl tensör oluşturacağımızı gördük. Şimdi rastgele bir tensör nasıl oluşturulur bakalım. Rastgele veri üretmek için random kullanabiliriz. Örneğin normal dağılımdan sayılar üretmek isteyelim. T F yazdıktan sonra random'ı çağırıyorum ve gördüğünüz gibi random içerisinde birçok kullanabileceğiniz metot var. Örneğin normal dağılımdan rastgele değerler oluşturabilirsiniz. Poisson dağılımdan rastgele değerler oluşturabilirsiniz. Uniform dağılımdan rastgele değerler oluşturabilirsiniz. Örneğin normal dağılımdan değerler üretmek isteyelim. Oluşturacağımız tensörün boyutunu girelim. Örneğin üçe iki boyutlarında olsun. Bu komutu çalıştırdığımız zaman normal dağılımdan rastgele değerler üretildi. Bu komutu tekrar çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi farklı değerler üretildi. Bu rastgeleliği sabitlemek için setSeed metodunu kullanabilirsiniz. Tf nokta random nokta set seed yazıp içerisine örneğin kırk iki değerini yazıyorum. Bu komutu çalıştırdığımız zaman rastgele değerler üretildi. Bu komutu kopyalıyorum. Aşağı kısma yapıştırıyorum ve tekrardan bu komutu çalıştırdığım zaman dikkat ederseniz aynı değerler üretildi. Rastgele değerler üretirken rastgeleliği sabitlemek için setSeed metodunu kullanabilirsiniz. İsterseniz birlerden oluşan tensör üretmek için ones ve sıfırlardan oluşan tensörü üretmek için zeros metodunu kullanabilirsiniz. Örneğin tf nokta ones yazıp ardından shape ile boyutu ayarlıyorum ve bu komutu çalıştırdığım zaman üçe iki boyutlarında birlerden oluşan tensör karşımıza geldi. Zeros metodu ile sıfırlardan oluşan bir tensör üretebiliriz. Gördüğünüz gibi sıfırlardan oluşan üçe iki boyutlarında tensör karşımıza geldi. İsterseniz NumPy array'leri tensörlere çevirebilirsiniz. Bunun için öncelikle NumPy'ı N P kısaltması ile import edelim. Ardından NumPy A isminde bir array oluşturmak isteyelim. Bu array birden yirmi beşe kadar sayılar içersin. Bu verilerin veri yapısı da int otuz iki olsun. Tamam. İsterseniz öncelikle bu NumPy dizisini ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi int otuz iki yapısında birden yirmi dörde kadar değerler üretildi. Şimdi bu NumPy dizisini tensöre çevirelim. Bunun için tensör A isminde bir değişken alıyorum. Ardından constant metodunu yazıyorum. NumPy A değişkenini yazıyorum ve shape olarak da örneğin iki, dört, üç yazıyorum. Dikkat edin, iki, dört, üç dizideki elemanların sayısıyla eşleşmeli. iki çarpı dört sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört. Oluşturduğum NumPy dizisinin uzunluğu da yirmi dört. İsterseniz NumPy'ın uzunluğuna bakalım. Gördüğünüz gibi NumPy dizisinin uzunluğu yirmi dört. Tensör A'yı oluşturduktan sonra bunu ekrana yazdıralım. NumPy dizisini tensöre çevirmiş olduk. Tensörleri Python listelerinde olduğu gibi dilimleyebiliriz. Örneğin dört ranklı, yani dört boyutlu bir tensör oluşturalım. Bunun için rank dört tensör eşittir dedikten sonra tf nokta zeros yazıyorum ve içerisine iki, üç, dört, beş yazıyorum. Ardından bu değişkeni ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi dört boyutlu tensör karşımıza geldi. Şimdi bu tensörün ilk boyutlarındaki ilk iki değeri alalım. Rank dört Tensör yazdıktan sonra köşeli parantez içerisinde iki nokta üst üste iki, iki nokta üst üste iki, iki nokta üst üste iki ve iki nokta üst üste iki yazalım. Ve bu komutu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her boyuttaki ilk iki değer karşımıza geldi. Hadi bu rank dört tensor değişkeninin boyutuna bakalım. Gördüğünüz gibi bunun boyutu dört. Bu tensörün boyutunu new axis metoduyla arttırabiliriz. Örneğin bu tensörün boyutunu beş yapalım. Bunun için rank beş tensör yazdıktan sonra rank dört tensörü yazıyorum ve daha sonra köşeli parantez içerisinde üç nokta koyduktan sonra new axis metodunu yazıyorum. Daha sonra bunun boyutuna bakalım. Gördüğünüz gibi boyut beşe yükseldi. Şimdi bakalım bu boyut nereye eklendi? Tensör dördün öncelikle shape'ini görelim. Orijinal tensör bu şekilde. Şimdi tensör beşe bakalım. Gördüğünüz gibi sona bir boyut eklenmiş oldu. Boyut arttırmak için isterseniz expand dims metodunu da kullanabilirsiniz. Örneğin bu sefer tensörün boyutunu altı yapalım. Bunun için altı dedikten sonra tf nokta expand dims metodunu çağırıyorum. Ardından rank beş tensörü yazıyorum ve sona bir tane boyut eklemek için axis parametresine eksi bir geçiriyorum. Şimdi bu tensörün shape'ine bakalım. Gördüğünüz gibi sona bir boyut daha eklenmiş oldu. Şimdi tensör işlemlerine bakalım. Tensörlerle nasıl işlemler yapılacağını göstermek için öncelikle bir tensör oluşturalım. Bunun için tf nokta constant metodunu kullanıyorum ve bir iki yazıp daha sonra üç dört yazıyorum. Bu tensörü ekrana yazdıralım. Tamam, tensörümüz oluştu. Şimdi bu tensörün her bir elemanına on ekleyelim. Gördüğünüz gibi her bir elemanına on eklenmiş oldu. İstersek her bir elemanından on çıkarabiliriz. Çıkarma işlemi de bu şekilde. Elemanları on ile çarpabiliriz. Gördüğünüz gibi her bir eleman on ile çarpıldı. Bu işlemleri yapmak için TensorFlow içindeki fonksiyonları da kullanabiliriz. Bu fonksiyonları kullanarak daha hızlı işlemler yapabiliriz. Örneğin çarpma işlemi için multiply metodunu kullanabiliriz. Tf nokta multiply metodunu çağırdıktan sonra tensör yazıp örneğin on ile çarpmak isteyelim. Gördüğünüz gibi her bir eleman on ile çarpılmış oldu. Makine öğrenmesinde en çok kullanılan operatörlerden biri matris çarpımıdır. Bu çarpımı yapmak için matmul metodunu kullanabiliriz. Örneğin tf nokta matmul yazdıktan sonra tensör ile Tensörü çarpalım. Gördüğünüz gibi çarpma işlemi gerçekleşti. İsterseniz matris çarpımı için at sembolünü de kullanabilirsiniz. Örneğin tensör yazıp at sembolünü kullanıyorum ve tensör yazıyorum. Gördüğünüz gibi iki matrisin çarpımı ekrana yazıldı. Unutmayın, iki matris çarpılırken içteki boyutlar eşit olmalı. Çıkan matrisin sonucu da dıştaki boyutlar eşit olur. Matrisin boyutunu değiştirmek için reshape metodunu kullanabiliriz. Örneğin yine tensör isminde bir değişken oluşturmak istiyorum. Örneğin ne olsun? Elemanlar bir, iki, üç olsun. Daha sonra dört, beş, altı olsun. Ne yapalım? Bu tensörü ekrana yazdıralım. Tamam. Tensörümüz oluştu. Tensörümüzün yapısı ikiye üç şeklinde ve iki boyuttan oluşuyor değil mi? Tamam. Bu tensörün boyutunu üçe iki yapalım. Bunun için yapmamız gereken sadece reshape metodunu kullanmak. T F yazıp reshape yazdıktan sonra tensörümüzün ismini yazıyorum ve shape parametresine üç virgül iki geçiriyorum. Gördüğünüz gibi tensörümüzün yapısı ikiye üç iken üçe iki oldu. Harika değil mi? İsterseniz matrisin transpozunu da alabilirsiniz. Bunun için yapmamız gereken sadece transpose metodunu çağırıp içine tensörümüzü geçirmek. Gördüğünüz gibi yine tensörün yapısı üçe iki oldu. Bazen tensörün veri tipini değiştirmek isteyebilirsiniz. Örneğin ondalıklı sayıların ön tanımlı veri tipi float otuz ikidir. Bunu göstermek için hadi bir tensör alalım. Tensör yazdıktan sonra tf nokta constant metodunu çağırıyorum ve içerisine bir nokta iki ve üç nokta dört değerlerini geçiriyorum. Ardından bu tensörü ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi tensörün ön tanımlı veri tipi float otuz iki. Bu tensörün veri tipini örneğin float on altıya getirelim. Veri tipini float on altıya çevirdiğimizde sayılar daha az yer kaplar ve böylece işlemler daha hızlı olur. Veri tipini değiştirmek için cast metodunu kullanabiliriz. Tf nokta cast yazdıktan sonra değişkenimizin ismini yazıyorum ve daha sonra dtype parametresine float on altı değerini geçiriyorum. Gördüğünüz gibi veri tipi float otuz iki iken float on altı oldu. Bu şekilde verilerin veri tipini değiştirebilirsiniz. İsterseniz squeeze metodu ile tensördeki bir büyüklüğündeki boyutları kaldırabilirsiniz. Hadi bunu göstermek için bir tensör oluşturalım. Tensör yazdıktan sonra tf nokta constant yazıyorum. Örneğin Rastgele tam sayılar üretmek istiyorum. Bu tam sayılar sıfır ile yüz arasında olsun ve elli tane üretmek isteyelim. Ardından shape metodu ile bunun boyutunu belirleyelim. Örneğin bunun boyutu bir, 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 elli olsun. Bu tensörün shape'ine bakalım. Gördüğünüz gibi tensör beş boyuttan oluşuyor. İlk dört boyutta bir değerleri var. Şimdi buradaki birleri kaldırmak isteyelim. Bunun için tf nokta squeeze metodunu yazıyorum ve tensörü bu metoda geçiriyorum. Şu anda bir boyutları kaldırıldı. Bunu görmek için shape metodunu kullanalım. Gördüğünüz gibi bir değerleri kaldırıldı ve sadece elli değeri kaldı. Makine öğrenmesi modelleri kurarken kategorik verileri çoğu zaman one hot kodlamaya çevirmek isteriz. TensorFlow ile bunu yapmak için one hot metodunu kullanabiliriz. Örneğin bir veri alalım. Bunun için data yazdıktan sonra sıfır, bir, iki, üç yazıyorum. Şimdi bunu one hot kodlamaya çevirelim. Bunun için tf nokta one hot yazdıktan sonra datamızı yazıyorum ve derinliğimizi yazıyorum. Derinlik için depth parametresini kullanıyorum ve dört yazıyorum. Bu komutu çalıştırdığımız zaman veri one hot kodlamaya çevrilmiş oldu. Dikkat ederseniz ilk değer sıfır, birinci değerde bir var, ikinci bileşenin ikinci elemanında bir değer var, üçüncü bileşenin üçüncü değerinde bir eleman var, dördüncü bileşenin dördüncü değerinde bir eleman var. Böylece one hot kodlama nasıl yapılır görmüş olduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar son olarak T F function dekoratörünü anlatmak istiyorum. Dekoratörler kısaca metotların davranışlarını değiştirir. Örneğin bir dekoratör metodu alır, onu yeni bir metot ile sarar, böylece orijinal metodun davranışını değiştirir. T F nokta function dekoratörü bir Python fonksiyonu alır, onu TensorFlow grafiğine dönüştürür. Örneğin bir fonksiyon tanımlayalım. Bunun için def yazdıktan sonra f yazıyorum ve içerisine x'i geçiriyorum. Bu fonksiyon x'in karesini döndürsün. Şimdi bir değişken alalım. Bunun için data yazıyorum. Daha sonra constant metodunu kullanıyorum ve np arange metodunu kullanıyorum. Sıfırdan ona kadar değerler almak isteyelim. Şimdi bu veriyi f fonksiyonuna geçirelim. Bunun için f data yazalım ve bu fonksiyonu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her bir elemanın karesi alındı. Bu fonksiyonu TensorFlow grafa çevirelim. Bunu yapmak çok kolay. Sadece fonksiyonun başına at işaretini yazdıktan sonra tf nokta function yazıyorum. Bu komutu tekrardan çalıştırıyorum. Fonksiyona data verisini veriyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonuçlar çıktı. Sonuç aynı. Ne farkı var derseniz bu dekoratör ile matematiksel işlemler daha hızlı yapılır. Yani farkı hızında. G P U üzerinde de matematiksel işlemler daha hızlı yapılır. Makinenizde G P U olup olmadığını config list physical devices metoduyla bakabilirsiniz. Hadi şu anda G P U üzerinde çalışıyoruz mu çalışmıyoruz mu bakalım. Bunun için tf nokta config yazıp list logical devices yazıp bu komutu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu anda C P U üzerinde çalışıyoruz. Runtime'dan Change Runtime tipini tıklayıp hızlandırıcı olarak G P U seçtikten sonra Save'e tıklayalım. Notebook tekrardan çalışmaya başladı. TensorFlow import etmek için öncelikle ilk komutu çalıştıralım. Daha sonra bu komutu kopyalayalım. Aşağı kısma yapıştıralım. Gördüğünüz gibi G P U ekrana yazıldı. Evet arkadaşlar, bu derste TensorFlow'u tanıdık. Tabi TensorFlow içinde birçok metot var. Bunları görmek için TensorFlow'un resmi web sayfasını inceleyebilirsiniz. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Notebook'un linkini açıklamalara bırakırım. Notebook'u indirip inceleyebilirsiniz. Gelecek videoda TensorFlow ile nasıl derin öğrenme projeleri yapacağınızı anlatacağım. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapay zeka ve veri bilimi hakkında içerikler üretiyoruz. En son videoları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza katılarak hem bize destek olabilir hem de katıla özel videolar izleyebilirsiniz. Kanalımıza katılan, videoyu beğenen ve paylaşan herkese teşekkürler. Gelecek derslerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.